Abi ya ışık yandı başladı.
Işık yandı başladı.
Şeyler.
Bak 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 bak.
5 numaralı kamera diye.
Sen ışık yak da ne tarafa bakacağımızı bilelim.
<laughs>
<laughs> Haber spikerleri gibi yanlış yerlere bakmayalım.
Bakmayalım.
Bu kamera derken tek kamera olmasın diye.
Baba şöyle çek.
Nereye çekeyim yavrum?
Şöyle
Şunları çek ya.
Neresiymiş o? Onları mı çekeyim peki?
çek.
Çektim.
Kim getirdi onları, okul arkadaşın mı?
O kadar yaklaştım ha.
Sen çıkıyorsun neyse, onlar da hafif hafif blue flu flu çıkıyor işte.
Baba
Heh.
Evet.
şöyle.
Tamam, onu çektik. Çok güzel bir maymunmuş o.
Tamam.
Ha.
Merhaba öğrenme.
Baba şöyle.
Ben olsa merhaba dedirtecektim her türlü ha.
Ha. Şeyde falan yapılırdı yani eskiden TRT'de abi abi diye. <laughs>
Çeksene.
Aha.
Baba şöyle çeksene.
Onu çektim yavrum. Çektim güzelim ben. Çektim yavrum ben.
Sen Serdar'ı nereden tanıyorsun?
Heh, söyle bakalım.
Hadi Sarp,
Serdar'ı nereden tanıyorsun?
Okul arkadaşı.
nereden tanıyorsun beni?
Bak bunu.
Pazartesi günü beslenme çantasına ne getirsin?
Sen nereden tanıyordun beni Sarp? Nereden tanıyordun? Söyle bakalım. Kamera karşısında söyle bir de.
Evet, bu tespit
<laughs> Açık açık.
Hadi bakalım.
edilecek bu.
Tespit, evet. Kayıtlara geçiriyoruz. Bir dahaki geldiğimizde seyrederiz artık.
İnşallah.
O zaman kızım da olur, buraları dağıtırız.
Hadi Sarp söylesene.
Ya inşallah.
Habire beni